Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle çocuğun aile ile olan ilişkilerini ele alacağız. Çocuğun aile ile olan ilişkileri. Anne, baba, çocuk ilişkilerini içinde yaşanan toplumun etkisi belirler. Türk aile ve sistemine bakıldığında genelde otoriter, kısıtlayıcı, aşırı koruyucu ve kontrol edici bir yapının öne çıktığı, çocukların saygılı, baş eğici, pasif, uysal kişilik yapısıyla biçimlendiği kurallarla uygun davranışlar ödüllendirilirken aktif sorgulayıcı, atılgan davranışların cezalandırıldığı açık bir şekilde görülen bir toplum yapısı ve sosyoloji yapısı var. Başka bir deyişle toplumumuzda çoğunlukla pasif ve söz dinleyen çocuklar anne babayla olumlu ilişkilerle girmekte, kendi görüşlerini ifade edebilen aktif ve girişken çocuklar ise çatışma kaynağı olarak gösterilmekte ve aile tarafından kabul edilmekte zorlanılmaktadır. Bu zamanla öylesi bir hale dönüşür ki çocuk aile ilişkisi bir kazanma kaybetme gibi bir güç gösterisine dönüşür. Böylece bazen ebeveynler baskın çıkarak çocuk kaybeder ya da çocuk baskın çıkarak anne babasına kaybettirir. Bu yöntemlerin her ikisi de son derece sağlıksız sonuçlar doğurur. En güzel ve sağlıklı çözüm içinde kaybeden tarafın olmadığı bir yöntem üretilebilmektir. Yani etkili iletişimin ve karşılıklı anlayışın hakim olduğu, iki tarafında kaybeden olmadığı, kazanan olduğu, birbirleriyle kaynaştığı sağlıklı bir ilişki kurulmasıdır. Yani ebeveyn ve çocuk sorunu karşılıklı duyum ilkesi içinde çözmelidirler. İhtiyaçlar karşılıklı dile getirilmeli ve sorun iki tarafın kabul edeceği şekilde çözümlenebilmelidir. Burada önemli olan tarafların kendi ihtiyaç ve haklarını gözetmesi kadar karşıdakinin de ihtiyaç ve haklarına da saygı göstermesi, anlayış göstermesidir. Yeni bir uzlaşı noktasında her iki tarafın da birleşmesidir. Anne babalar çocuk eğitirken genelde üç grupta toplanabilecek davranışlar sergilerler. Bunlardan ilki denetleyici yaklaşımdır. Burada anne baba davranışlarının ortak yönü çocuğun tutum ve davranışlarını değiştirme yaklaşımıdır. Bunu yaparken de tehdit ve şiddet kullandıkları gibi sevgiyi, esirgemeyi, küsme ya da aşağılama gibi tepkileri de yer yer gösterebilmektedirler. Bu aşamada çocuk hangi davranışın hangi tepkiyi alacağı konusunda bir fikre sahip değildir.
Çocuk korku temelinde büyüdüğü için korkutulmuş, sindirilmiş ya da isyankar bir birey olarak topluma karışır. Bu sağlıksız bireylerden de ne yazık ki toplum nasibini çok kötü bir şekilde alır. Bazen her ikisi de bir arada bulunabilir. Diğer bir yaklaşım tarzı destekleyici yaklaşımdır. Burada çocuğa yakın ilgi gösterilir, hatta sözle veya dokunarak belirtilir bu. Onunla ortak faaliyetlerde bulunulur ve en önemlisi çocuğun benliği onaylanır. Böylece çocukta sağlıklı bir psikososyolojik gelişim yaşanmış ve ebeveynlerin beklentilerine daha olumlu cevap veren bireyler, daha sağlıklı bireyler yetişmesine vesile olur. Çünkü çocuk ailesi tarafından olduğu gibi kabullenip sevilmiş ve desteklenmiştir. Üçüncü yaklaşım ise pasif yaklaşımdır ki burada aile çocuğun etkinlikleri karşısında son derece ilgisiz ve kayıtsızdır. Böylesi ailede yetişen çocukların öğretmen ve arkadaşlarına karşı olumsuz davranışlar sergilediği ve eşyalara zarar verdiği gözlemlenmiştir. Ailelerin aklında bulundurması gereken en önemli unsur, çocuk bireysel özellikleri ve kapasitesine göre beklenti düzeyi geliştirmesine yardımcı olmaktır. Çocuk eğitiminde aile öyle bir yerde durmalıdır ki çocuk her an anne babanın yanında olduğunu bilerek destek bulabilsin, hem de onların hiç görmeyerek özgür hissedebilsin. Yani hem denetleyici bir kontrol mekanizmasının kendi üstünde olduğunu hissederken aynı zamanda kendisini destekleyen bir mekanizmanın ve hata yaptığında kendisini onaylayacak, kendisine destek olacak bir motorize gücü yanında bulabilme iç tatminini yakalamalı ve bu özgüveni ailesine karşı duymalıdır, ebeveynlerine karşı duymalıdır. Evet değerli canlar, çocuk, aile ilişkilerini ele aldığımız videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.